Tahmin Dünyası TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. 24 Ekim Cumartesi günü için maç tahminlerimi sizlerle aktaracağım. Sizler de bu tahminlerimizin arasından içinize sinen maçları seçerek kendi kuponlarınızı oluşturup kendi şansınızı yaratabilirsiniz diyorum. Hızlı bir şekilde maç tahminlerimi söyleyip geçeceğim arkadaşlar. İlk olarak Mert Akçay arkadaşımızın 4 tahmini var sizlere yüksek orandan. O tahminleri hemen hızlı bir şekilde aktarıyorum. 14.30'da West Ham ve Manchester City maçı için sarı kart 3.5 üst 1.80 oran. İkinci maçı Bayern Münih ve Frankfurt maçı sarı kart 3.5 üst 1.80 oran. Üçüncü maç Union Berlin ve Freiburg maçı birinci yarı 0 1.90 orandan. Dördüncü maç Leipzig Hertha Berlin maçı sarı kart 3.5 üst 1.58 oranı var arkadaşlar. Mert Akçay arkadaşımızın 4 maç tahmini bunlar. Tekrar ediyorum hemen hızlı bir şekilde. West Ham Manchester City toplam sarı kart 3.5 üst 1.80 oran. Bayern Münih Frankfurt maçı toplam sarı kart 3.5 üst 1.80 oran. Union Berlin maçı birinci yarı 0 1.90 oran. Leipzig ve Hertha Berlin maçı toplam sarı kart 3.5 üst şeklinde. Mert arkadaşımızın 4 tane maç tahmini arkadaşlar. Benim maç tahminlerime geçelim. İlk maçım Atalanta maçı birinci yarı korner 4.5 üst 1.55 oran. İkinci maçım Leipzig ve Hertha Berlin maçı 9-11 korner aralığı 2.60 oran. Üçüncü maçım Bayern Münih ve Frankfurt 9-11 korner 2.60 oran. Dördüncü maçım Galatasaray maçı arkadaşlar. Deplasman 1.5 üst 1.67 oran. Bir diğer maçım Manchester United Chelsea maçı toplam gol 2.5 üst 1.45 oran. Son maçım futbol olarak Vaduz ve Zürich maçı için toplam gol 2.5 üst 1.40 oran arkadaşlar. Futbol tahminlerimi tekrar ediyorum. Atalanta birinci yarı korner 4.5 üst. Leipzig Hertha Berlin 9-11 korner aralığı 2.60 oran. Bayern Münih ve Frankfurt 9-11 korner yine 2.60 orandan. Galatasaray deplasman 1.5 üst 1.67 oran. Manchester United Chelsea toplam gol 2.5 üst 1.45 oran.
Vaduz ve Zürih maçı toplam gol 2.5 üst 1.40 oran arkadaşlar. Bunlar futbol tahminlerim. Son olarak da 3 tane basketbol tahminim var. Hemen hızlı bir şekilde basketbol tahminlerimi de sizlere aktarayım. 21.45'te Badalona ve Baskonia karşılaşması toplam sayı 156.5 üst 1.50 oranı var. Valencia Basket ve Zaragoza maçı için toplam sayı 161.5 üst 1.55 oran. Son olarak da Real Betis maçı var arkadaşlar. Saat 19'da basketbolda toplam sayı 155.5 üst 1.55 orandan diyorum. Basket tahminlerimi tekrar söylüyorum arkadaşlar. 21.45'te Badalona ve Baskonia karşılaşmasına toplam sayı 156.5 üst 1.50 oran. Saat 19'da Valencia Basket ve Zaragoza maçına toplam sayı 161.5 üst 1.55 oran. Son olarak da saat yine 19'da Real Betis maçına toplam sayı 155.5 üst 1.55 orandan arkadaşlar. Benim için de cumartesi günü verdiğim maç tahminlerim bunlar. Bu tahminlerimizin arasından içinize sinen maçları seçerek kendi kuponlarınızı oluşturup kendi şansınızı yaratın diyorum. Güzel bir gün geçirmek dileğiyle, şans bizimle olsun.